Ah! İstemiyorum diyorum sana ya. Anlamıyor musun sen beni? İstemiyorum.
İstemezsen isteme. Zorla kabul ettirecek değiliz sana. İstemezsen isteme lan. Canın ne istiyorsa onu yap.
Baba, ne oluyor içeride? Neden kavga ediyorlar?
Bilmiyorum Muzo. Yemeğini yesen senin aklın ereceği şeyler değil. Yemeğini ye.
Osman, oradan bir ekmek ver beni.
Az önce verdim Hafize teyze. Önünde duruyor.
Olsun bir daha ver. Sen benim lafımı ikiletme. Beni bak zaten sinirim tepemde, bir de seni patlamayayım.
Osman, versene lan. Burası babanın ev değil lan. Kaç yıl söyledim ben sana. Bunları buraya koymayacaksın. He? Burası Almanya'ya benzemez. Burası Yeşilova.
Ne diyor? Oluyor mu? Ki oluyor oluyor diye komşular da duyuyor ama başka yapacak bir şey yok yani. Almanya'nın gözünü seveyim ben ya. Ben nasıl geldim böyle ilkel bir yere anlamıyorum. Nasıl evlendim senle anlamıyorum ben. Şade!
Şade yapma bana. Şade yapma. Gelmiş dedin lan. Evlenmiş dedin. Biz mi dedik lan seni gel diye? Biz mi dedik evlen diye?
Bağırma bana!
Bağırma be.
Bağırma bana!
Bağırma lan.
Bağırmazsın!
Çok pis bağırın valla.
Aç kapıyı!
Ben!
Hep aynı şeyler ya. Bıktım artık, bıktırdın. Yeter artık. Çık hayatımdan ya, çık.
Çıkacağım zaten, çıkacağım. Ben de meraklısı değilim Sibel Hanım. Ayrıca kim kimin hayatın girdi acaba? Bir söyle bakayım, kim kimin hayatın girdi lan?
Sen git şuradan söyle seslerini kısınlar, sopayı elime aldırtmasınlar benim.
Tamam Hafize abla, tamam.
Kim kimin hayatına girmiş ne demek Osman? Sence de çok saçma bir tartışma değil mi?
Saçma ama büyükler için çok önemli demek ki.
Konuşmayın lan. Konuşmayın, yiyin yemeğinizi. Beni bakın. Bundan sonra yemek yerken bu sofrada çıt çıkmayacak ona göre. Güya beni kandıracaklar. Güya kavga ediyorlar. Geçinemiyor zima getirecekler. Hı. Benim alnımda da gaz yazıyordu zaten.